Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte birazcık gezineceğiz ya da bir ev yapacağız. Ev yapma planları hmm. Geçen bölümde dedik ki acaba şeye mi yapsak buraya, ama yapmamayı tercih ettim. Video dışı birazcık düşündüm de bilemedim yani. Dedim kötü olmaz mı? Bir de ben her zaman yer değiştiriyorum. Bir yerde e, durursam iyi olur. Hop. Direkt oyunu bitirmek istiyorum. Hiç oyunu bitirmedim. Bitirdim, bitirmedim derken yani birazcık hile kullanarak bitirdim. Ee, tabii o hileler de yere düşerken, ejderha saldırırken filan. Ama bunda hile kullanmıyorum. Game mode'a geçip filan. Yok. Ee, neyse. Arkadaşlar şimdi, şimdi e, gidiyoruz. Bir o, ormanın ya da ormana gitmeyeyim. Tepeye zaten çıkıyorum. Dağ. Dağ. <laughs> Neyse. Hemen gidelim. Evet. Burada ne varmış? Mağara. Hay. Şeye baktım yanlışlıkla. Kesinlikle yanlışlıkla oldu. Kaç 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 kaç. Geliyor mu arkamda? Aa, geliyor. Kaç. Kaç. <laughs> Kaçıyorum. Kaç. Öldürür beni. Bir keresinde saldır. He, aklıma bir fikir geldi. Hop. Lan niye gelmedi o? Arkadaşlar neden olmadı ya? Ben oluyordu. Aha geliyor. Savaşsam mı kaçsam mı? He, şu an vaktim yok şimdi. Yavaşça bir manevra yapacağım. Düşsem çok kötü. Bir şey öğrenmiştim ben. Git. Gelme. Bir şey yapamazsın dostum. Böyle üstüne bakınca bir şey... Çok kritik bir an. Arkadaşlar öleceğim diye çok korkuyorum.
Bu endermenlere karışılmaz. Yanlışlıkla kullandım ya. İki kalbim var. İki. Hemen botumu alıp kaçmalıyım bence. Boşuna kullandım ya. Yanlışlıkla strese girdim. Ölme. Le. Neyse hemen alalım. Hmm. Birçok kez ölmüştüm Enderman'e saldırırken. Yani hile kullanmadan öldüm. Arkadaşlar şimdi hepiniz biliyordur. Böyle elmaslardan havalı bir şekilde zümrüt falan. O bu game mode'dan alırsın bloğu. Blokları falan. Ev yaparsınız. E, güzel olduğunu düşünürsünüz. Ama yapınca çok kötü olduğunu anlarsınız, değil mi? O siz de yaşadınız mı? Buraya kadar anladınız mı? <laughs> Hop hadi sinirlendim biraz. E bunu niye koyulmuyor? Yoksa dağ olan yerlere mi koyulmuyor? Ha, böyle geniş açılı olması lazımmış. E hadi git düşürmeyi. Düşürsem ne olur, düşürmesem ne olur ya. Olmadı. Derim belki öyle clutch falan atarım. Clutch'ın ne olduğunu hiç bilmiyorum. Ya da biliyorum. Bilmiyorum, biliyorum. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler yoruma e, tahta yazsın, clutch yazsın. Yok. Odun odun yazsın. Odun yazsın. İzleyenler de diğer buraya kadar yorumlara bakanlar da ne yazdığını, acaba ne yazıyor bunlar, neden odun yazıyor diye düşünsünler biraz. Hop. Arkadaşlar ee, şeyi unuttum. <laughs> Evet arkadaşlar, e, diğer bölümlerde yo onu söyledim ben. Evet evet. Unutkanlık var bende. <laughs> He diyorsun. Ha. Ha. Yok. <laughs> İçimden dedim ki acaba onları mı alsam? Ama yapmayacağım öyle. A. Niye orası yanıyor? Yoksa lav mı var orada? Dön dön. Dön dön. Dön dön. Dön dön. Dön dön. Dön dön. Dön dön varmış. Bunları pişireyim ya. Öyle yenmiyor arkadaşlar. Hemen bir kova yapmam lazım benim. Su da olsaydı güzel olurdu ya. Su mu alsam acaba yanıma? Yapabilirim aslında.
Bütün her şeyi suyla mı harcasam? Kovayla mı yani? Ya da harcadım gitti. Hemen yatağımıza. E, hadi nasıl akşam olmadı mı? Şimdi buna şey olur falan kötü olur. Heh, gece oldu dedim ben de. Hmm, bekleyelim. Evet, birazcık mikrofonu aşağıda tuttuğumu fark ettim. Neyse, kova yaptık. Bunlar da pişmesini bekleyelim. Su almamız lazım. Su, su önceden orada vardı. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi e, bu suyu alıp end portalı mıydı? Her zaman unutuyorum ya ben. Ne portalıydı? Ne portalıydı? O ne neyse, herhangi ne portalıysa artık onu yapmam lazım. Bir gidip end bir gidip end midir nedir artık orayı ee, yapıp bir bakacağım. Belki de içine hiç gitmem. Ya lavın içinde doğarsam. O korku da var. Yani. O ne ya? He. Şeylerdenmiş. Şeyimiz oradaydı. Lav yeri. Su kaynağı yapmak için dört tane gerek diye biliyorum ben. Evet evet dört tane. Oraya su kaynağı yapacağım. Bir daha gitmek zorunda kalmayacağım. Şuraya yapayım ben. Bir buraya. Bir buraya. Bir de buraya. Aa. Oldu mu? Su kaynağı olmuş. Yok, sanki bir tane gerekiyordu şey için. Evet evet. Ama blok da gerek bana. Nasıl yapılıyordu? Şu an unuttum. Hı. İlk yerin altına bir şey yapıyorduk. Nasıl oldu? Bu nasıl oldu arkadaşlar? Bir fikriniz var mı? What the hell?
Nasıl oldu lan o? Obsidian. Bir dakika bir dakika. Normalde bunun şu olması lazımdı. Böyle yaptım. Hop. Ha, yanına koyacağız. Şimdi anladım. Suyu yanına koyacağız. Aa, bir tane su da yetti. Hemen aldım. Şimdi buraya bir tane toprak. Hop. Çünkü o yer, yeri almasın diye. Ya, ya, böyle konuşuyorum. Acaba üstten su mu bir, direkt bıraksam? Eskiden ben yapıyordum ya. Eski dedim. <laughs> Ha, sanki bir tane daha gerek. O şeylerden. Toprağım yok. Aa, varmış. Niye indiysem artık. Ha, o şeylerden de lazım bana. E yine gitti. Dur. Böyle. Bunu koyuyorum. Su koyuyorum. Lava almak için de iniyorum. Hop. Hop, tamamdır. Bu şeyde de bir portal yaptık. Hmm. Ben yanlış yaptım. Evet. Son bir tane daha. Şuraya da sanırım toprak kapatıyorduk. Evet, aynen öyle. Şeylerimizi alalım. Buraya kapatıp yanına su koyacağım hemen. Kapattım. Lan. Yanlış yere koydum ya. Al al al. Hemen bunları da kazayım. Bitsin gitsin. Hop. Hmm. Evet, son bir tane de buraya kaldı mı bitti. Evet, şimdi bu nasıl yanacak? Onu düşünelim. Hmm.
Ha. Buraya kadar anladınız mı? Şöyle yapsam. Şurada bir tane odun. Bu yansa. Daha oho. Neyse burada sonlandırayım. Ben de bunun e, şey olmasını bekleyeyim. Arkadaşlar bir Arkadaşlar buraya kadar e, izleyenler like atıp abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Neydi? <laughs> Ne diyecektim ben? He. Buraya kadar izleyenler e, sinir küpü falan video kapatmadıysa helal olsun yani. Buraya kadar izlediyseniz helal olsun. Bu o kadar diyeyim yani size. Neyse çok uzatmayayım. Bildirimleri açmayı ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın. Yanlış yaptım ben. Yanlış yaptım. Hadi Allah'a emanet, ben bunu düzelteceğim.